Evet laf hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bir ke abone olduk, hiç buralara geleceğimi düşünmezdim ve artık soru cevap başlıyoruz. Maalesef abone veremiyorum. Titan Spikerman. Yaşadığım şehir Kocaeli ve doğduğum yer Fethiye. Velet diyenler olacak ama 11 yaşındayım. En sevdiğim bir yemek kuru fasulye pilav. Titan Spikerman. Arkadaşlar bu seriyi ben düşündüm ha, eğer benden başka yapanlar varsa ona karışamam. Evet. Ana karakter yok, herkes eşit. Kaymakam Hikmet Özbağac'ın mezun oldum, Nazmi Oğuz geçeceğim. Sempatuço. Evet gelecek ve olur. Hayır. Belki bilmiyorum. 11. 4'ün 5 geçeceğim. Hiçbir zaman. Öylesine. Olmayacak. Çok istediler, ben de ekledim. Söyledim zaten. Döçes. Ölmeyecek. Baya sürecek. Evet. Kuru fasulye pilav. Bilmiyorum. Evet. Bilmem. Capcut'tan. Hayır.